Hayaldi, gerçek oldu.
Zaten gemi yapmak zor bir şeydir. Fakat böyle bir gemi yapmak çok daha zor bir şey.
En başta bu ülkenin bir ferdi olarak çok mutluyum, çok gururluyum. Hayırlı olsun.
Altı helikopter aynı anda iniş yapabiliyor.
Bu gemi denizde yüzen bir havalimanı. Bu gemiden dünyada sadece on ülkenin var. Türkiye'nin ilk uçak gemisi Anadolu. Türkiye'nin ilk uçak gemisinden, Anadolu'dan sesleniyorum size. Devasa bir yapının tam da üzerindeyim. elli sekiz metre yüksekliğinde, iki yüz otuz bir metre uzunluğunda, yani yirmi katlı bir apartmanın boyunda Anadolu gemisi, Türkiye'nin ilk uçak gemisi, dünyanınsa ilk SİHA gemisi. SİHAlar, helikopterler, hava araçları işte bu pistte iniş kalkış yapabilecekler. Aynı zamanda bu gemi askeri zırhlı araçları da taşıyacak. Savaş halinde bir harekatta çok büyük rol oynayacak. Çok önemli detaylar göstereceğiz, anlatacağız size. Anadolu gemisinin içini şu ana kadar hiçbir basın mensubu görüntülemedi. İlk defa C N N Türk ekranlarında izleyeceksiniz. En özel, en kritik, en stratejik noktaları sadece C N N Türk ekranlarında olacak. Kameraman arkadaşlarım Halil Kahraman ve Ahmet Akpolat'la beraber özel izinle Anadolu gemisinin içine gireceğiz ve tarihi anları kayıt altına alacağız. Türkiye'nin en büyük askeri ilk uçak gemisi T C G Anadolu Tuzla'daki tersanede üretildi.
Bu tip bir gemi inşa eden ülke sayısı yaklaşık beş altı tane şu anda dünyada.
Türk mühendisler altı yılda tamamladı. Binden fazla kişi çalıştı.
Meşakkatli bir süreçti. Fakat her anı, her saniyesi çok keyifli bir süreçti.
Duygulandınız.
Evet, duygulandım.
Kameraman arkadaşlarımla geminin her yanını gezmek, görmek için sabırsızlanıyoruz. Ama içeriye hemen geçmiyoruz. Bir süre pistte kalıyoruz.
Kısa mesafede kalkış, dikey iniş yapabilen uçaklar, yani F otuz beş B gibi uçaklar bu platform için uygun. Ee, onun dışında helikopterler e, ve aynı zamanda tabii SİHA'lar.
Türk ordusunun gücüne güç katacak olan Anadolu gemisine katlanır kanatlı Bayraktar T B üç ve ilk insansız savaş uçağı Kızıl Elma'da iniş kalkış yapabilecek. Yani bu pist onları da bekliyor. Ve pistin detayları tersanenin genel müdürü Erkan Mete anlatıyor.
Pistin zemini özel bir kaplama. Hava araçlarının kaymasını önlenmesi için özel bir kaplama. Dolayısıyla e, çok özel bir işçilik gerektiren bir kaplama.
Gece de iniş yapabilecek değil mi?
Gece, gece, evet gece göre, gece görerek veyahut da aletli iniş dediğimiz, yani pilotun görme imkanı olmadığı durumlarda alet, e, özel radarları imkan, e, vasıtasıyla da iniş yapma imkanı sağlıyor.
Hava araçları.
E, gemi yakıt tanklarını doldurduktan sonra on altı mil süratle yaklaşık dokuz bin mil hiç yakıt ikmali yapmadan gidebiliyor.
Yani kaç gün, kaç haftaya tekabül ediyor?
Yaklaşık bir ay.
Gemiye iniş yapan hava araçları için yakıt istasyonları da var.
Bu istasyondan iki tane var. Bir de geminin iskele tarafında bir istasyonumuz daha var. Ama her istasyonda iki tane pompa mevcut. Dolayısıyla aynı anda altı vasıtaya hava aracına yakıt ikmali yapılabiliyor.
Hı, aynı anda altı araç.
Evet.
Bu nedir?
Bu kaza kırım aracı. Yani Allah korusun herhangi bir kaza olduğu zaman uçuş güvertesinde bu pistin temizlenmesi için kullanılıyor. Yani mevcut kaza kırıma uğramış olan hava aracının denize atılması için.
Hı, hemen bu geliyor, kaldırıyor yani.
Evet, pisti temizliyor.
Ve silah sistemleri, geminin her bir noktası savunma sistemleriyle donatılmış durumda.
Şimdi öncelikle gemimizde beş tane stabilize top var. Bunlardan e, sancakta iki tane, iskelede iki tane, bir tane de fırlatma rampamızın altında var. Şu anda geminin sancak kıç tarafındakini görüyorsunuz. E, bunun dışında iki tane Phalanx silahımız mevcut. Bunlar yakın hava savunma sistemleri. E, yine bununla beraber chaff decoy e, sistemleri var. E, şurada hemen stopun yanında gördüğünüz. Bunlar da gemiye e, gelebilecek hava tehditlerine, güdümlü mermilere karşı koruma e, sistemi.
Gemiye aynı anda altı helikopter iniş yapabiliyor. Gemide yirmiden fazla hava aracı konuşlanabilecek. Anadolu gemisini bir de maket üzerinde size gösterelim. Daha net bir şekilde anlaşılsın. Bakın pisti görüyorsunuz. iki yüz otuz bir metre uzunluğunda, yirmi katlı bir apartmanın boyunda. Üzerindeki hava araçlarını görüyorsunuz. Helikopterleri, e, İHA'lar, SİHA'lar, helikopterler, aynı zamanda Kızıl Elma, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Kızıl Elma da Anadolu'yu kullanacak. Buradaki pistte iniş kalkış yapabilecek. E, hemen şuradaki e, asansörü gösterelim size. İki adet asansör var. E, bu hava araçları bu asansörle e, alt güverteye inip e, park halini alabilecek.
Bakın şimdi size göstereceğim. Şu an asansöre geldim. Bakın hemen e, güvenlik noktası açıldı. Hareket etmeye başladı. Bakın pistten ayrılıyoruz. Aşağı kata doğru, aşağı güverteye doğru iniyoruz. Hava araçlarının bu pistte bekletilmesi, bu pistte park halinde olmasından ziyade hemen bu e, asansörle böyle aşağıya indiriliyor ve bu kattaki güverteye doğru çekiliyor. Park haline alınıyor veya herhangi bir işte bir arızası varsa, bir e, teknik anlamda yapılabilecek bir şey varsa işte bu alanda yapılıyor. Geldik hemen aşağıya. Ve artık Türkiye'nin ilk uçak gemisinin içindeyiz.
Gemimiz on iki kattan oluşuyor. Fakat üç tane ana güvertemiz, ana katımız var. Bir tanesi girişte gördüğünüz ağır araç güvertesi.
Evet.
Birisi şu anda üzerinde olduğumuz hafif araç güvertesi.
Hı hı.
Bunun bir üst katı da e, uçuş güvertesi.
Bu gemi sadece SİHA'ların, helikopterlerin, hava araçlarının iniş kalkış yaptığı, konuşlandığı bir gemi değil. Aynı zamanda yüz adet askeri zırhlı araç da taşıyabiliyor bu gemi. Bakın bulunduğum bu kat iki bin beş yüz metre e, karelik devasa bir alan. Sadece bu katta on üç adet Altay tankı taşınabiliyor, konuşlanabiliyor. Üst katta seksenden fazla askeri araç taşınabiliyor.
Burası havuz bölgesi. yetmiş metre boyunda, on altı metre genişliğinde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, gördüğünüz gibi duvarları ve zemini ağaç kaplı bir havuz bölgesi.
Hı hı.
Geminin en kritik noktalarından bir tanesi.
Şu rampaya kadar olduğu gibi suyla doluyor, değil mi?
Doğrudur. Orada zaten işaret var, görüyorsunuz. iki nokta sekiz metre yaklaşık bu derinliğe ulaşıyor burası.
Hı hı. Görelim mi bir orayı?
Tabii.
Evet.
Ve mekanize çıkarma araçları, yani sahile esas çıkarma yapacak, sahilden insani yardım da olsa, yani malzeme alıp e, nakil yapacak olan çıkarma araçları kapaklarını bu rampaya, şu gördüğünüz rampaya dayıyorlar ve buradan hem araçları geminin içerisinden sahile naklediyorlar veyahut da sahilden getirdikleri araçları geminin içerisine taşıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Nereye kadar su geliyor?
Şurada işareti görüyorsunuz, iki nokta sekiz metre.
Şu. Değil mi? Şuraya kadar suyla doluyor burası. Tam bir havuz oluyor. Bu oluşan bu havuzla beraber çıkarma gemisi buraya geliyor. Aracını, zırhlı aracını veya işte konteyneri buradan indiriyor ve bu şekilde gemiye bu araçlar giriş yapabiliyor.
Gemi dört metre dalga boyunda bile sarsılmadan görev icra edebiliyor. Yani en zorlu hava şartlarında bile faaliyetler aksamıyor. Anadolu gemisinin Kaptan Köşkü'ndeyiz şu anda. Elbette ki diğer gemilerden çok daha farklı, çok daha detay var, özellikler var.
Bu geminin en önemli özelliklerinden bir tanesi S E K sistemi. S E K sisteminden kastım şu, normal klasik gemilerde olduğu gibi bir şaft ve ucunda bir pervane yok. beş tane dizel jeneratör var gemide ve bunların ürettiği elektrikle beslenen iki tane pot var. Aslında şu ekranda göreceğiniz e, iskele ve sancakta olmak üzere iki tane büyük ünite var geminin kıç tarafında.
Ne demek o pot? Hı hı.
Her birinde ikişer tane pervane var ve bu pot, potlar üç yüz altmış derece kendi etrafına dönebiliyor.
Evet. Evet.
Bu şu demek aslında, geminin ciddi bir manevra kabiliyeti var.
Hı hı. Hı.
E, ve düşük süratlerde de uzun süre seyir yapabilir. Bu tabii amfibi operasyonlar için aslında bir avantaj.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu anlamda
Bu kadar yani büyük devasa olmasına rağmen çok hızlı hareket edebiliyor, manevra yapabiliyor mu demek istiyorsunuz?
kesinlikle öyle. Yaklaşık kırk bin civarında sensör var. Yani kırk bin tane noktadan data alınıyor. E, ve buradan bu sistem üzerinden bunların hepsi görülebiliyor.
Kaptan Köşkü'nden çıkıyorum, hemen yan tarafa geçiyorum. Burası uçuş kontrol istasyonu, yani hava araçlarının, SİHA'ların, helikopterlerin iniş kalkışının e, kontrol edildiği, takip edildiği nokta. E, geminin pistini görüyorsunuz. İşte hava araçlarının kalkış yaptığı istikamet ve iniş yaptığı istikamet. Yani burası havalimanlarındaki, havaalanlarındaki kule olarak e, düşünebilirsiniz. Gemi o kadar büyük ki tamamını gezmek beş saat sürüyor. Yorulmamak imkansız. Galiba ben biraz oturacağım. Gerçekten oturacağım. Çok yoruldum. Vallahi siz alışıksınız ama biz değiliz. Yani Türkiye'nin en büyük askeri gemisindeyiz. Şimdi de geminin en önemli noktasını göstereceğiz size. Burası savaş harekat merkezi. Yani harekat e, durumunda, savaş halinde işte askeri personellerin e, adeta konuşlanacağı e, nokta burası. Harekatın yönetileceği e, nokta. E, Havelsan ve Aselsan tarafından e, tamamen yerli teknolojiyle donatılmış bu harekat merkezinde yüz elliden fazla askeri personel burada görev yapacak. Şu an tabii güvenlik gerekçesiyle ekranlar da kapalı ama sadece bu bölüm değil, hemen size arka tarafı da göstereceğim. Küçük bir alan gibi gördünüz ama yürüyorum. Daha da şimdi içeriye doğru gideceğiz. Elbette güvenlik de üst seviyede, gördüğünüz gibi pek çok noktaya e, parmak iziyle veya şifreyle e, giriş yapabiliyorsunuz. Bakın hala bitmedi harekat merkezi. Şimdi üçüncü bir odaya e, geçiyoruz. Gemi bin yüz kompartmandan oluşuyor. yedi yüzden fazla konaklama odası, sekiz adet dinlenme salonu var.
Şimdi de Anadolu gemisinin odalarını size göstereceğiz. iki kişilik, dört kişilik, dokuz kişilik, on beş kişilik, yirmi bir kişilik farklı kapasitede odalar var. Şimdi ben iki kişilik bir odayı göstereceğim size. Subayların kaldığı oda. Bakın aslında şöyle e, geniş bir oda. Şöyle dolaplar bu şekilde. E, tuvaleti var içinde. Aynı zamanda hemen e, klozetin yanında e, banyo, duş e, yapılan bölme var. Yine burada aynası, el kurutma e, makinesi, lavabosu, e, bu şekilde saç kurutma makinesi, e, banyo, tuvalet alanı böyle. Odalar bu şekilde. Bu devasa gemide dört yüz üç askeri personel görevli olacak ama bu barış durumları için normal şartlarda geçerli. Bir savaş durumunda bin iki yüz elli askeri personel bu gemide görevli olacak. Tabii aynı zamanda bu gemide yaklaşık beş bin kişi de taşınabilecek. Yani afet durumlarında, deprem durumlarında, olağanüstü durumlarda aynı zamanda e, işte yaklaşık beş bin kişi de taşıyabilecek, ağırlayabilecek. Şimdi geminin pek çok tabii noktalarını gösteriyoruz size. Şimdi de yemekhanesinden sesleniyorum. E, personel yemekhanesinden. Bakın hemen gösterelim. Son derece geniş, büyük bir alan. E, askeri personelin yemek yediği bölüm burası. Ve geminin hastanesini şimdi göstereceğiz size. Gerçekten tam anlamıyla bir hastane. otuz iki yataklı, tam teşekküllü bir hastane. Şu an hastanenin acil bölümündeyiz. Daha ufak bir alan bekliyordum açıkçası, bir sağlık merkezi gibi. Ama e, çok geniş, çok büyük, e, oda oda. Öyle ki ameliyathaneden yoğun bakım ünitesine, yanık ünitesinden diş ünitesine kadar gerçekten bir hastanede olması gereken her şey var aslında. Bakın burası ameliyathane. Burası ameliyathane. Burası on dört yataklı hasta ünitesi. Hemen yan taraf yoğun bakım ünitesi. Şöyle göstereceğim. Yoğun bakım ünitesi de bu odada da sekiz yatak var gördüğünüz gibi. Hemen karşı taraf bir başka ameliyathane. Bir adet ameliyathane yok. E, iki adet ameliyathane var bu gemide. Diğer tarafta galiba e, tomografi, röntgen, değil mi?
Röntgen, evet, röntgen ünitemiz var burada. Duvarlarımız ve tavanlarımız kurşun kaplamalı. Normal dışarıda olması gerektiği gibi röntgen ünitemizde her türlü imkana sahip.
Spor salonuna doğru giderken on beş kişilik odaların önünden geçtik. Orayı da gösterelim size dedim. Burada e, askeri personelin olağanüstü bir durumda, bir işte gaz sızıntısı, bir yangın durumunda e, kaçış ekipmanları, maskeleri hemen burada duruyor. Yine dolaplar var gördüğünüz gibi e, ve üçer katlı ranzaları görüyorsunuz. Burası on beş kişilik bir oda. Bakın şöyle gösterelim size.
Bir de yirmi bir kişilik odalar da var tabii. Ee, sadece askeri personel değil, işte dediğimiz gibi olağanüstü durumlarda e, vatandaşımız da bu gemide belki kalacak. Çünkü bu gemi e, yaklaşık beş bin kişiyi e, taşıyabiliyor. Burası spor salonu. Spor malzemelerinin üzeri henüz jelatinli, bantlı çünkü bunlar da yeni geldi. Askeri personelin spor yapacağı alanı gösteriyoruz size. Kondisyon aletlerini, spor aletlerini görüyorsunuz. Üstü jelatinli tabii açılacak ve e, Türk askeri, askeri personel bu odada spor yapabilecek. Burası da geminin çamaşırhanesi. Gördüğünüz gibi devasa çamaşır makinalarını görüyorsunuz. Burada Burada bir adet kurutma makinesi var. Sadece bu oda değil, bu gemide bunun gibi altı adet çamaşırhane var. Harekat, savaş, barış, afet, insani yardım. Yani her tür durumda ve koşulda görev yapacak olan Türkiye'nin en büyük askeri gemisi Anadolu artık Deniz Kuvvetleri envanterinde.
Ben projenin en başında, yani çelik inşasının olduğu süreden beri içindeyim.
En başta bu ülkenin bir ferdi olarak çok mutluyum, çok gururluyum.
Bir hayaldi, bir hedefti. Bunu gerçekleştirdik.
Amerika, Rusya, Çin, Fransa gibi ülkeler dahil dünyada uçak gemisine sahip on üç ülke var. Artık Türkiye'de bu alanda en iyiler arasında yerini aldı.
Yerlilik oranımız yüz yetmiş civarında ve çok geniş bir alt yüklenici zinciriyle çalışılıyor. yüz otuz bir tane alt yüklenici var ve bu ülkemizin en büyük savaş gemisi, gemisi olacak. Onun için yolumuz açık. Kendimize güveniyoruz. Teknolojimiz gelişmeye devam ediyor. Hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Yani bu gemi Türkiye'nin denizlerdeki gücünün yeni simgesi olacak. Hayaldi, gerçek oldu.
Zaten gemi yapmak zor bir şeydir. Fakat böyle bir gemi yapmak çok daha zor bir şey.
En başta bu ülkenin bir ferdi olarak çok mutluyum, çok gururluyum. Hayırlı olsun.
altı helikopter aynı anda iniş yapabiliyor.
Bu gemi denizde yüzen bir havalimanı. Bu gemiden dünyada sadece on ülkenin var. Türkiye'nin ilk uçak gemisi Anadolu.